Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere haşlanmış ve haşlanmamış yani çiğ yumurta nasıl anlaşılır bunu anlatmaya göstermeye çalışacağım. Öncelikle yani salladığınız zaman çok hafiften bir oynama yapar. Tabi bunu videoda göstermeye imkanım yok. Ama e, elinizde yaptığınız zaman anlama ihtimaliniz var. Ama kesin çözüm şu arkadaşlar. Bakınız. Yumurtanın birini çevirdim. Diğerini de çeviriyorum. Az dönen, yavaş dönen e, yumurta çiğ yumurtadır arkadaşlar. Çiğ yumurta diğeri gibi fırfır dönmez. Ağır döner. Bakın bu pişmiş yumurta. Aynı işlemi yapıyorum. Çok yavaş dönüyor arkadaşlar. Pişmiş dönüyor. Çiğ olan ağır dönüyor. Bu videoda sizlere pişmiş ve haşlanmış ve çiğ yumurta nasıl anlaşılır bunu göstermeye ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.